İnternetle ilgili de sıkıntı yaşamıyoruz. Evet, hemen sizinle sizi tanıyarak başlayalım. Ben siz yayına girene kadar kitaptan böyle sürekli, hatta sizin korona kitabınızdan da oradaki hikayenizden de biraz bahsettim. Biraz kıpır kıpır reklamı da girdim araya. Kıpırtı Çocuğun reklamını da yaptım. <laughs> Siz bu arada kendinizden biraz bahsedin bize.
İyi yap. Kendimden bahsetmeden önce ne güzel bir güne denk geldi söyleşimiz diye düşünüyorum. 1 Mayıs İşçi, Emekçi ve Dayanışma Bayramı. Bu vesileyle ben de yazan, çizen, emek veren ve dayanışan bizlerin bayramını kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de kutluyoruz. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Kısa anlatayım. 9 Eylül Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümü Sahne Tasarımından mezun oldum. Halen İzmir Devlet Tiyatrosu'nda sahne tasarımcısı olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Pandemi nedeniyle bir yıldır ara verdik ama özlem artıyor tabii. Umarım düzelir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, bu farklı yönünüz çok etkili oluyor o zaman yazılarınızda diye düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Şans diyorum. Aslında ben kendimi bildim bileli bazı şeyleri dert ediniyorum kendime. Çevremde büyüklerim benim bu yüzden çocukken çok somurtkan biri olduğumu söylerlerdi. İki kaşımın arası hiç düzelmezmiş. Bir keresinde aynanın karşısına geçip kendimin somurtkan olup olmadığını <coughs> pardon, anlamaya çalıştım. Hala da karar verebilmiş değilim. Sorgulayan bir çocuktum diye düşünüyorum. Ki o yaşlarda bunun sorgulama olduğunun farkında değilim. Demek ki sorguladıkça da mutsuz oluyormuşum. Böyle bir...
<laughs>
<laughs>
Bence mutsuz değilsinizdir. Yani ben bir süredir sizi takip ediyorum, tanışıyoruz işte bu aralar yayınlar dolayısıyla sık konuştuk. Ben hep sizi gülerken görüyorum, hiç somurtkan görmedim. <laughs>
<laughs> Yok artık öyle değilim. Çocukken çok somurturmuşum, öyle söylerler. İlkokul
Peki şimdi buyurun buyurun lütfen buyurun.
Küçük bir anekdotumu anlatmak istiyorum. Yani ilkokuldayken yoksul bir arkadaşımın evine ders çalışmaya gitmiştik. Ben ikiz eşiyim, ikizimle beraber. Hep onun içinde çoğul konuşuyorum. Evlerinde hiçbir eşya yoktu. Yerde minderlere oturduk. Eski püskül kilimleri falan vardı. Köhne bir evdi. Biz ödevleri bitirdikten sonra annesi bize dürüm yapıp içine çökelek koyup ikram etti ve biz onları bir güzel yedik. Sonra akşam eve gittiğimizde odamıza kapanıp ağlamaya başladık. Biz onların akşam yemeğini yedik. Onlara yemek kalmadı.
Annem bizi rahatlattı bu konuda. İkram edileni yemezseniz ayıp olur. İyi yapmışsınız, doğru yapmışsınızdır diye. O zamandan beri gözlemliyorum, düşünüyorum, içinden çıkamadığım şeyler oluyor. Bu zamanda anlatmak istediğimi kimi zaman fırçanın ucundan, kimi zaman kilden, taştan, camdan, keçeden ya da kalemimin ucundan damlayan sözcüklerle aktarmaya çalışıyorum. Öyle ya, sanat insanı sağaltır. Böyle düşünüyorum.
Evet. Bu kadar güzel anlatılınca, yani bu kadar güzel ifade edilince düşünün ki hikaye nasıl diyorum artık ben de. Yani dinlemesi bu kadar keyifli, okuması nasıldır?
Bir şey sağ olun, bir şeyler anlatmak istediğimde pandemiden önce sergiler açıyordum. Çocuklarla söyleşiler yapıyordum. Onlara bir şeyler yaptırıyordum. Şimdi artık sosyal medyadan bunları yapmaya çalışıyorum. Ciddi anlamda yazmaya 2004 yıllarında falan başladım. Bu arada birçok arkadaşım oldu bu anlamda. Onlarla çoğaldığımızı düşünüyorum. O günden bu yana da edebiyat dergilerinde, toplu kitaplarda çıkan öykülerim var, makalelerim var. Su ve Hayat kucağıma aldığım ilk bebeğim. 2009'da İlya Yayınlarından çıktı. Ardından Gül Annemin Masalları adlı annemle ortaklaşa 2016'da Top Yayınlarından çıktı. Son olarak da 2 kurgu yayınlarından 2018'de dünyaya geldi.
Ne güzel.
Ayrıca Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar Fakültesi'nde uzun süre uygulamalı sahne tasarımı dersleri verdim. Hayat devam edip gidiyor.
Harika. Okurları bol olsun diyoruz. Şimdi öznemiz olan Haydi Tut Elimi kitabına bir dönelim. Bu kitabın yolculuğundan biraz, evet ben de şöyle poz vereyim. <laughs> Bu kitabın yolculuğundan biraz bahsedebilir misiniz? Ve bu kitabın derleme bir kitap. Bu kitabın diğer yazarlarının da yer aldığı belki yol arkadaşlarınızdan da bahsedebilirsiniz, Martı Grup'tan.
Öncelikle böyle bir projede olmak benim için bir onur. Bunu belirtmeden geçemeyeceğim. Proje önüme geldiğinde bu benim aslında her zamanki, Nevzat abla bu sizin için, her zamanki heyecanım.
<laughs>
Her şeyde çok heyecanlanırım. Allah ne yapacağım diye uykularım kaçar. Çünkü bir de çocuk için bir şeyler yapmak. Ben bunu kendi mesleğimde de çok yaşıyorum. Sanki hiçbir şey bilmiyorum, her şeyi yeniden öğrenecekmişim gibi bir bunalıma giriyorum.
Her zaman beni korkutuyor. Bu hep böyle oldu. Yetişkin olarak çocuğu hangi sanatla uğraşmaya çalışırsanız çalışın, bence bu büyük bir sorumluluktur. Yanılmıyorsam Çocuk Hakları Şartnamesi'nde 50'nin üstünde 56-57 gibi bir, çok hatırlayamıyorum, hak var. Ve ben bunu okuduğumda Türkiye bazında, dünya devletleri bazında ve yetişkinler bazında insan haklarını ihlal ettiğimiz ayrımına vardım.
Hı hı.
Bu gerçekten çok ürkütücü geldi bana. Ve öyküyü kurgulamadan önce nereden başlayacağımı, nasıl, neyi doğru anlatacağımı düşündüm. Ve hatta en son öyküyü verenlerdenim. Aslında bu tembellik ya da umursamazlık değil, kesinlikle değil. Bu sadece projenin sorumluluğuna kaldırıp kaldıramayacağıma dair duyduğum bir endişe. Bizler
İnce eleyip sık dokuma diyelim biz ona.
ama bazen de ayrıntılarda boğulup kalıyorsunuz. Çok da önerilen bir şey değil yani.
<laughs>
Ben böyleyim. Bizler kuşak olarak açık alanda oynama şansını yakalayanlardanız. Ama şimdiki nesil beton hapishanelerinde kendilerine tahsis edilen hücrelerde tek iletişim tablet ve telefondan ibaret olan bir yaşam sürüyorlar. Kentlerdeki durum aşağı yukarı böyleyken kırsaldaki çocuklar bu anlamda biraz daha şanslı görünseler de onlara da yapılan hak ihlalleri çok çok fazla. Yani onu bir...
Evet, tam da öyküde bundan bahsediyorsunuz. Hayat bazen bize kendini affettirmeye çalışıyor. Şiirsel bir ismi de var. Ve buradaki hak ihlali sanırım çocukların oyun oynamasıyla ilgili ve oyun alanlarıyla ilgili.
Evet. Ama ben ona girmeden önce izninizle bizi bu öykülerle birleştiren, kucaklayan ablam Nevzat Süer Sezgin'e, can arkadaşlarım Nalan'ıma ve Gönül'üme, kitabımızı çocuklara ulaştıran Mehmet Bey'e ve Neziher ailesine, kapak resmini tasarlayan Sayın Hicabi Demirci'ye, Çınar Matbaacılığa, kitabı öyküleriyle katkı koyan tüm yazar arkadaşlarım ve bildiğim, bilmediğim tüm emek veren dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer atladığım bir değer varsa affola. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız gerçekten. Ellerinize sağlık. Hepinizin emeklerine sağlık.
Şey sormuştunuz değil mi? Öyküye girelim şimdi.
Yani isterseniz kitapla ilgili yolculuğunuzdan biraz daha bahsedin. Böyle ufaktan giriş yapınca ben de hemen araya sorayım dedim o soruyu ama daha kitabın projesinden bahsetmek isterseniz dinleriz seve seve yolculuğunu.
Yani 40'lı yaşlarda bilgisayarla tanışmış olmam, bizler ancak kendimizi yapacak kadar öğreniyoruz. Yine sanki benim değil de kiralık gibi, sanki işim bitince yerine iade edecekmişim gibi düşünürken o bizi ahtapot gibi sarıp sarmaladı ve artık onsuz bir şeyler yapamaz duruma geldik. Yine de korona günlerinde böyle bir çalışmanın içinde olmanın dayanılmaz hafifliğini yaşıyorum. Birçok bunun biraz şeyinden bahsetmek istiyorum aslında. Derleme kitapların faydasından bahsetmek istiyorum buraya gelmeden önce.
Lütfen.
Bir kere okur birçok yazarı ve kalemi tanımış oluyor. Derleme kitabın temasında pek çok yazar farklı pencerelerden bakıyor. Böylelikle kocaman bir yelpaze oluşuyor. Yazarlara da çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Bir kere yazma eylemi disiplin isteyen bir iştir. Yani kendi adıma bayağı bir disipline giriyorum bu anlamda. Değişik pencerelerden, değişik kalemlerden kurulan gökkuşağı merak ve araştırma dürtüsü yaratıyor insanın içinde. En azından böyle hissediyorum. Bir de başınıza sizi yüreklendiren, coşturan, kimi zaman da arkanızdan fırlatılan anne terliği gibi kendinize getiren, sizi kendinize getiren bahsediyorum.
Ben tanıyorum bunu.
Sevgili Nevzat Süer'iniz varsa ki ablacığım
<laughs>
gonca gonca değdiği yerde güller açtırıyor. İşiniz daha da kolaylaştırıyor. Gelelim hayat bazen bize kendini affettirmeye çalışıyor öyküsüne. Öyküyü kurgulamadan önce hangi hakkı daha iyi anlatabileceğim konusunda bayağı bir araştırma yaptım. 31. madde bana çok yakın geldi. Çocukların boş zamanlarını değerlendirebilmeleri, kendilerini geliştirebilmeleri için oyun bahçeleri, çocuk kulüpleri, kütüphaneler, spor ve kültür merkezleri açılmalıdır. Her çocuğun bu tür etkinliklere katılma hakkı vardır diyor.
Hayaller ve hayatlar.
Çocukların, evet, aynen öyle düşünüyorum. Çocukların alanlarda oynama hakları var olmasına ama açık alan diye bir şey kaldı mı? Özellikle kentleşmiş betonların arasında kaldı. Belediyeler oyun parkları yaptılar, gençler için spor, basketbol sahaları yaptılar. Ama bunlar yetmiyor. Açık alanlarda yapılan tesisler şehrin göbeğinde olduğu için çocuklar sürekli kirli havaya maruz kalıyorlar. Evlerin bahçeleri bir süs havuzu gibi, yani oraya da çocukların girmesi yasak. Genelde böyle. Çoğu evlerde bahçe de yok.
Tarıma elverişli alanlar rantın kurbanı oldu. Oysa birlikte açık havada oyun oynamak çocuğu birçok bakımdan sosyalleştiriyor. Paylaşmayı, yenme, yenilme, takdir, empati, sempati ve imeceyi öğretiyor. Toplum içinde kendilerini ifade etme yetileri geliştiriyor. Şimdi artık birçok aile tek çocuklu ve bu yüzden çoğu da paylaşımı bilmiyor. Anne babalar çalışıyor, çocuk evde sürekli yalnız kalıyor. Allah'tan işte kreşler oldu da onlar bir nebze de olsa soluk almaya başladılar. Bizim oynadığımız sokak oyunları tarihe kaldı. Oynayacak oyun alanları olmadığı için pek çok çocuk mahalle aralarında, boş arsalarda oyun oynamak zorunda kalıyorlar. Burada kaza, yaralanma, egzoz gazlarına maruz kalıyorlar. Rant yüzünden de demin de söylemiştim galiba, pek çok yer betonlaşıyor. Biz eskiden okul bahçelerinde oynardık. Şimdi onlar otopark oldu. Betonlaşma özellikle büyük şehirlerde çoğaldıkça bırakın oyun alanları, evinin önünde bile oynayamıyor insanlar. Büyükler verdiği sözleri yerinde durmuyor. Benim çıkış noktam bu oldu. Elvida'nın annesi Sermin Hanım ve mahalledeki diğer ebeveynler bu konuda bayağı mücadele verdi ama sonuçta çok başarabildiklerini düşünmüyorum. Bugün benim çevremdeki çocukların hepsi WhatsApp üzerinden sohbetleşiyorlar. Tamam, teknolojiden bizden daha iyiler belki ama insani duyguları köreldi diye düşünüyorum. Bencil bir nesil yetişti diye düşünüyorum.
Maalesef.
Ben çok söz etmek istemiyorum aslında. Zaten arkadaşlarım da okumuştur. Sizin bana öykü hakkında soracağınız bir şey var mı?
Var tabii ki. Biraz önce bir isim geçti. Mesela sizin öykünüzü okurken ben o isimden çok etkilenmiştim. Çok ilginç geldi. Elvida. Sonra anlamına da baktım. Sizinle de konuşmuştuk hatta.
Evet.
Çok da tatlı bir anlamı var.
Evet.
Biraz ondan bahseder misiniz? Hikayesini de çok sevmiştim ben sizden duyunca.
Size söyleştikten sonra ben de biraz internete girip anlamını araştırmaya başladım. Çünkü anlamıyla çok ilgilenmemiştim aslında bu ismi koyarken. Fransızca, Arapça olduğunu da söyleyen var. Ben galiba içime bir cep yerleştirdim diye düşünüyorum. Oraya yaşamım boyunca bir şeyler atıyorum. Bir söz, bir isim, benim kulağımdaki tınısı, bana iz bırakan şeyler oluyor. Genelde bu cepten besleniyorum yaptığım her şeyde. Elvida ismi de bu cebe attığım bir isim ve bu öyküye kısmet oldu. Elvida cepte tam 55 yıl bekledi.
Esen kalın, hoşça kalın, Allah'a ısmarladık diye sizinle de o gün konuştuk.
Evet.
Anlamı var. Kültürler arası bir iletişim kurmak istesem de, çünkü benim Elvidam genç bir Kürt kadını. Bu anlamda bir anlam kurmak istesem de cepteki Elvida'yı anmak istediğimin farkındayım. Aslında ne anlama geldiğini sizle konuşmadan önce bilmiyordum. Yine de beni çok şey yapmıyor, tınısı çok hoşuma gidiyor. Benim hayatıma giren Elvida genç bir kadındı. Bizimle oyun oynuyordu. Maniler söyler ve dans etmeyi çok severdi. Kayınvalidesinden çok çekmiş. Çocuğu olmadığı için eşi tarafından da kayınvalidesi tarafından da çok horlanmış ama hep gülen bir kadındı. Ben öyküde onun dans sevgisini ödünç aldım.
Süper, evet. Öyküdeki Elvida baleyle uğraşıyordu. Süper. Ben gerçekten isimden de öyküden de çok etkilendim. Ellerinize sağlık. Ve bu çocukların oyun alanlarıyla ilgili şöyle gözlemlerim de var. Bunu okuldaki öğretmen arkadaşlarla da konuşuyoruz. Biz çocukken mahallede işte bizden yaşça büyükler bize oyunları öğretirdi. Onlarla oynaya oynaya, onları izleye izleye biz de oyunları öğrenir ve işte oynardık. Şimdiki çocuklar hazır oyun kuruyorsunuz. Her ebeyi şeyi seçiyorsunuz, kuralları anlatıyorsunuz büyük olarak. Oyunun gerisine çıktığınız zaman oynamayı devam ettiremiyorlar. Bir de bu korona ile birlikte sınıfları böldük ve işte aynı anda okul bahçesinde olamıyorlar. Aynı anda teneffüse çıkamıyorlar bu korona yüzünden okula giderken. O yüzden şey de kalmadı. Hani büyük çocukların küçüklere öğretmesi, örnek olması gibi bir şey de kalmadı. Bu yıl böyle okul oyun anlamında hiçbir katkı sağlamadı ne yazık ki çocuklara.
Maalesef.
Ve bu oyundan uzaklaşma giderek artıyor. Teknolojiye düşman değilim. Bilgisayar oyunlarını kesinlikle çok eğlenceli buluyorum.
Kesinlikle.
Ama sokakta oynamış şanslı bir nesil olarak onun tadına varmalarını çok isterim çocukların. Bambaşka bir şey o. Siz de öyküde bununla ilgili bahsediyorsunuz. Birazcık dramatik tarafı da var öykünün. Bunu bilerek mi tercih ettiniz? Bu yaşanmış bir hikaye mi? Belki onu da sorabilirim. Kurgu.
Hayır, tamamen kurgu. Aslında Gülen, daha gülen bir öykü olmasını isterdim. Yani çocukları incitmemek isterdim. Ama böyle bir kurgu oluştu. Tamamen kurgu. Yani Elvida'nın ismi dışında ve onun dansını ödünç almam dışında tamamen kurgusal bir öykü. Çocukların oynama alanlarını ve beraber oynama alanlarını kısıtlayacak bir şey olarak, bir engel olarak o trafik kazasını yaşattım. Onu da mümkün olduğu kadar hafifletmeye çalıştım. Umarım çocuklar...
Sonuçta bunlar hayatın gerçekleri. O yüzden okulda da karşılaşabilecekleri şeyler. Ve sonucunda yani artık spoiler vermeyelim daha fazla da hani sonu da o kadar dramatik değil, çok da tatlı bir sonu var. Peki şimdi sohbetimizin başında çocuklarla ilgili bir takım etkinlikler yaptığınızdan da söz ettiniz. İşte kitaplarınızdan da söz ettiniz. Başka neler yapıyorsunuz? Daha neler yapmak istersiniz çocuklarla? Böyle planlar var mı?
Var tabii. Yani hayal kurdukça planlar da oluşuyor. Pandemi öncesi çocuklara basit kuklalar yaptırıyordum okullarda. Onlar beni davet ediyorlardı. Ben önce evde kendim çalışıyorum. Onlara işte nasıl öğretebilirim? Kendinizin bilmesiyle öğretmenlik, öğretmek çok farklı bir şey yani. O anlamda siz beni daha iyi anlarsınız. Zor ama onun için de çalışıyordum çocuklara nasıl öğretirim, onlara nasıl ayarlarına gelirim diye. Daha sonra kitap okumalarını acaba nasıl etkili olabilirim diye kitap ayraçları yapmaya başladım.
Peki.
Bunları çocuklarla birlikte yapmaya başladık. Gülseren'cim buradaysa kulakların çınlasın. O bir gün bizi Mardin'e davet ettiğinde ilk çocuk ayraçlarını oradaki Süryani, Kürt, Arap, Türk çocuklarına öğretmenleri eşliğinde böyle bir etkinlik yaptık. Kitap hediye ettik ve o kendi yaptıkları ayraçlarını da içine koydular. Çok güzel mektuplar yazmışlardı bize. Hala saklarım onları. Çok çok keyifliydi. Arkalarına da herkes kendi ismini yazdı, kendi eseri olduğu için. Bir, onu hala devam ettirmek istiyorum. Bir de atık malzemelerden maketler yaptırdım zaman zaman çocuklara. Sonra devlet tiyatrosuna oyun izlemeye gelen çocuklar için tiyatroya bir proje sundum. Bu da ilk defa 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda oyunun broşürleri içine oyunun dekor ve kostümlerini parçalı hallerde pıt diye çektiğinizde ayrılan maket parçaları koyduk. Ve oyun çıkışında hepimiz birlikte hangi sahneyi daha çok beğendiysek önce dekorumuzu kurup Sonra da maket oyuncuları sahne içine yerleştirdik. Çok keyif aldılar.
Harika.
Bu da çok uzun sürmedi. Yani bunun da devam etmesini isterim aslında.
Sizin sahne tasarımı tarafınız da bu anlamda destekliyor çocuklarla iletişiminizi. Ve tabii ki onlar için bambaşka da bir şey.
Kesinlikle.
Çok böyle hani bir sahne tasarımcısı sıklıkla sokakta <laughs> karşılaştığımız bir şey değil. O yüzden onlar için de çok farklı bir deneyim oluyordur.
Evet, yani çok değişik geliyor çocuklara. Çok keyif aldılar. Hatta öğretmenleri bolca fotoğraf çekip kendileri paylaşmışlar. Bunun arkasından bizlere mail adreslerimizi alıp, telefonlarımızı alıp bile bize ulaşmaya, bakın ben de şunu yaptım. Hatta annemle ortak yaptığımız Gül annemin masallarını çocuklara öğretmenler önce veriyor. Onlar okuyorlar. Sonra biz onun üzerine konuşuyoruz. Birkaç kişi geldi, öğretmenim, öğretmenim diyorlar orada bize. Öğretmenim ben de yazdım, ben de yazdım. Şeyden, kitaptan aldıklarını anladıkları kadar yazıp resimlemişler. Toplu iğneyle de sayfaları birleştirmişler. Bana hediye ediyorlar. Yok dedim, öyle istemem, imzalısınız.
Ya.
<laughs> Yani ilgilerini çekiyor bu tarz şeyler.
<laughs>
Hayaller çok. İnşallah pandemi biter. Tiyatroya da kavuşuruz.
İnşallah.
Çocuklarımıza da kavuşuruz. Yapmadıkları şeyleri deneyimlemek istiyorum. Çocuklarla daha çok. Böyle.
Süper bilgiler bunlar. Biz de sabırsızlıkla tekrar o eski günlere kavuşmayı bekliyoruz. Burada hemen bir soru var. Onu da ileteyim size. Çocuk kitabı yazmak için herhangi bir eğitim almış mıydınız diye soruyor. Sizi tanıyanlar bunu biliyor ama bu soruya da detaylı bir cevap verebiliriz bence.
Aslında ben Güzel Sanatlar Fakültesine yazarlık bölümünden girdim. Bir yıl bunun eğitimini aldık. Daha sonra ben çeşitli nedenlerle ya ben tasarıma gireyim, işte iş bulamazsam dükkan açar incik boncuk yaparım falan diye böyle bir kendi ayaklarıma dertlerim vardı. Fakat o bende tükenmedi yazmak. Bunun dışında bir eğitim aldığım söylenemez. Yazdığımda annemin annesinin, onun annesinin kendi anlattığı bir şeydi, masallardı, eski masallardı. Ben o masalları ve ileride başka bir projemde var. Çocuklara Benim çocukluğumda oynadığım oyunları anlatacağım. Ya bu kitap halinde olabilir, onlarla okulda toplanarak olabilir. Yani almak isteyen alır, almak istemeyen de hadi ya siz artık geçti sizin vaktiniz diyen de olabilir yani, bilmiyorum. Ama benim hayallerimden biri bu derken soruyu.
Bence oynayınca bunu söyleyemeyecekler. Oynayınca kesinlikle devam etmek isteyecekler.
Çünkü onların şeylerini biriktiriyorum, tekerlemelerini falan buldukça not ediyorum. Yani her şeyiyle anlatmaya çalışıyorum onları. Bakalım neler çıkacak bilmiyorum. Yola girerken ben
Güzel, harika bir proje.
şey kullanmayayım diyorum. Neydi o yolda bizim kullandığımız harita? Basıyorsunuz sizi götürüyor.
Rehber, navigasyon.
Aplikasyon kullanmıyorum giderken. Bazen bodozlama gidiyorum, bazen bir kurgu üzerine gidiyorum. Bir eğitim almadım ama 2004'ten beri, yani çocukluğumdan beri yazmaya çalışıyorum ama okumak bir kere yazmaktan çok daha önemli. Yani neyi yazmak istiyorsanız, yani yazmak isteyen arkadaşlarıma önerim bu olabilir. Yani bence bir sayfa yazacaksanız 100 sayfa okuyun. Bunu ben demiyorum. Bütün yazan arkadaşlar, dostlar, yazarlar söylüyor. Yani öğretici kitaplar da, yazarlık kurslara da giderler. Benim de böyle bir deneyimim oldu. Şeyde de çocuk oyunlarında biraz daha şanslıydım. Yani çok fazla çocuk oyunu yetişken, çok fazla metin okudum. Onlar da ister istemez yani olayın mutfağını size öğretiyor. Nasıl yazması gerektiğinizi size öğretiyor. Yani çok okusunlar, çok araştırsın.
Sonuçta kazandığınız bölüm de zaten öyle kolay kolay kazanılacak bir bölüm değil. Bir yetenek sınavıyla giriyorsunuz. Belli ki bu işte uzmanlığınız var ki o sınavı kazanabilmişsiniz.
Evet.
Onun da hakkını yememek lazım şimdi.
<laughs> Çok güzeldi. Yani ben 6 yıl okuduk. Bizim eğitimler falan donduruldu, bir şey oldu. Ondan sonra da para kazanmaya başladığımda, mesleğimi icra etmeye başladığımda herkese şunu söyledim. Ya ben hobilerimi yapıyorum, üstüne para veriyorlar. Yani bu bir kere başka hobilerinizi yapmak için çok büyük bir şans. Sevdiğiniz bir işte çalışmak. Ondan sonra bir de ben çok hayal kurarım.
Kesinlikle.
Çok hayal kurarım. Yani hayal kursun herkes. Yani gerçekten çok yaratıcı şeyler veriyor, fikirler veriyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yavaş yavaş toparlayalım.
Çocuk haklarının önemine değinmek istiyorum son olarak ben.
Lütfen.
Çocuk hakları önem verilmesi ve herkes tarafından korunması gereken bir kavram. Çocukların sahip olduğu hakların genişletilmesi ve var olan hakların sürdürülebilmesi için dünyanın her yerinde çalışma yapan bir sürü sivil toplum örgütleri ve aktivistler bulunmakta. Çocuklar her daim geleceğimiz olduğundan bilinçli hareket edilmesi ve çocuk hakları konusunda herkesin bilgilendirilmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet, çocukların önce, sonra da bunu savunacak, koruyacak, öğretecek yetişkinlerin bu hakları öğrenmesini umut ediyoruz. Bunun için de Haydi Tut Elimi bir başlangıç olabilir. <laughs> Güzel bir, evet, kitap pozumuzu da verdikten sonra. Ağzınıza sağlık, vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Kitabı tekrardan almanızı, okumanızı tavsiye ediyoruz. Daha pek çok güzel öykü var içinde. Yarın da saat 5'te Duygu Hanım'ın öyküsünü konuşacağız burada. Yarın yine bekliyoruz sizi. Teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
Ben sağ olun, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Katılan herkese de teşekkürler. Görüşmek üzere.